Bugün tarih hakkında soru sormaktan konuşacağız. Çünkü günümüzde tarihin kayboluşuna tanıklık ediyoruz. Elimizde birkaç on yıldır devam eden, şu anda da varlığını sürdüren revize edilmiş bir tarih var. Ama tarih gözlerimizin önünde kayboluyor. En azından siliniyor ve kendinize sormanız gereken soru şu oluyor. Bu ilk kez mi oluyor yoksa daha önce de oldu mu? Ben bu durumun önceden de olduğunu düşünmeye başladım. Sizinle bugün Tartarya hakkında konuşacağız. Burada Tartarya olarak söylüyorum ve genellikle Tartarya ya da Tartar olarak adı geçiyor. Bazen Büyük Tartarya da dendiği oluyor. Bunların hepsi aynı bölge ve burası bize okulda varlığı öğretilmeyen büyük bir toprak parçası. Ve bu ülkenin büyüklüğünü göz önünde bulundurursanız bu durum gerçekten şaşırtıcı. İlk olarak her şeyden önce sizinle bu makalenin üzerinden ilerlemek istiyorum. Size bu haritalardan bazılarını göstereyim. Bu harita, antik haritalara bakmaya bayılıyorum ve bugün pek çoğuna bakacağız ama onlardan biri olan bu harita Tartarya'yı gösteriyor. Avrupa işte şurada. Tartarya, Avrupa'nın birazını, Asya'nın çoğunu sınırları içine almış ve gerçekten Tartarya'nın bütün dünyaya uzandığında her yerde kuruluşları olduğuna dair hikayeler var. Böyle büyük bir alanın var olup da okullarda bize öğretilmemesi benim aklıma tam anlamıyla durgunluk veriyor. Bu sadece bir soru. Neden Tartarya hakkında bize bir şey öğretilmedi? İşte burada. Ne kadar büyük olduğuna bakın. Büyük Tartarya. Tartarya genellikle Moğollarla ilişkilendiriliyor. Araştırmacılara göre onlar kesinlikle Tartarya'nın bir parçası. Ama bütün bölge onlardan ibaret değil. Bu alan onların bölümünden çok daha büyük. Ve bu yüzden Tartarya hakkında birkaç kitap kurcaladım. Çünkü okumayı, araştırma yapmayı seviyorum. Ve Tartarya hakkında da bir şeyler bilmek istedim. Birçok kütüphanede Tartarya hakkında tek bir kitap bile bulamadım. İnternet sitelerinde de kayda değer pek fazla bilgi bulunmuyor. Hep aynı şeyler. Şuraya bakarsanız burada Moskovya yazıyor. Bu Moskovya, Moskova mıdır merak ediyorum. Bilmiyorum. Şuranın Amerika olduğunu görüyorsunuz. Ama bütün bu alan Tartarya. Ve tekrar söylüyorum, bu bize öğretilmedi. Belki de sadece bir efsane olduğu içindir. Bu konuyla alakalı ilginç bir makale buldum. Size şimdi okuyacağım şey Tartarya hakkında ve 1771 tarihli Britannica Ansiklopedisinden.
Tartarya, güneyden ve batıdan Sibirya ile çevrili, Kuzey Asya ile bağlanmış Büyük Tartarya diye adlandırılan ülke. Tartarlar. Güney Moskovi ve Sibirya bölgesinde yaşayan Tartarlar, Astragan, Çerkez ve Dağıstan Tatarlarıdır. Aslında bizim Tatar dediğimiz ırk, büyük ihtimalle Tartarlarla aynı. Çünkü bazı yerel kaynaklarda böyle geçiyor. Hazar Denizi'nin kuzeybatısında olanlar Kalmuk Tartarları, Hazar Denizi ve Sibirya arasındakiler de Özbek Tartarlarıdır. Ve Acem ülkesinin kuzeyi ile Hindistan arasında olanlar Moğollar. Son olarak da Çin'in kuzeybatısında yer alan Tibetlilerdir. Tekrar söylüyorum. Bu yazı 1771 tarihli Britanica Ansiklopedisinden ve bu pasajın orijinalini gösteriyor. Burada Tartarya'yı gösteren bir başka harita daha var. Bu bize Tartarya'nın ne kadar büyük olduğuna ilişkin iyi bir fikir veriyor. Burada elimizde Büyük Tartarya var. Şurada Avrupa var. Orası Türkiye gibi duruyor. İran. Tahminimce burası Suudi Arabistan. Evet. Ve Hindistan. Alt tarafa bakın. Çin. Evet, burası küçük bir ülke değil. Her şeyi okulda öğrenemeyeceğimizi biliyorum. Bu kocaman bir imparatorluk ve sadece bunu neden öğrenmediğimizi değil, bunun hakkında neden hiç kitap bulunmadığını da çözmek istiyorum. Bu çok ilginç. Çünkü en bilinmeyen ülkeler hakkında bile kitaplar bulabiliyorsunuz. Ya da en azından başka kitaplarda bahsedilmiş oluyorlar. Ve ben Tartarya hakkında hiçbir şey bulamadım. 1771 tarihinde yazdıklarına göre burası büyük bir ülke. Öyle yazmışlar. Şimdi Wikipedia'da verilen tanımı ile karşılaştıralım. Tartarya ya da Büyük Tartarya, Latince Tartaria Magna, Orta Çağ'dan 20. yüzyıla kadar Hazar Denizi ve Ural Dağları'ndan Pasifik Okyanusu'na uzanan Kuzey ve Orta Asya'nın büyük bölümünü belirtmek için kullanılan isimdir. Yerlileri Moğol istilası ve sonraki Türk göçlerinin ardından çoğunlukla Türk Moğollardan oluşmuştur. Yani Wikipedia'ya göre burası sadece önemli bir toprak, gerçek bir ülke değil. Fakat buranın bir imparatorluk olduğunu söyleyen araştırmacılar var. Mesela burada bir CIA dokümanı var. Burada üzerine tıklayabileceğiniz bir link var. Sizler de bakabilirsiniz. Burada zaten dokümana bu linkten ulaşabileceğiniz yazıyor. İşte ekranda görüyorsunuz. Bu hikayenin güvenilirliğini arttırmak amacıyla ya da azaltmak amacıyla CIA'in 1998'de gizliliği ortadan kalkmış 1957 tarihli raporundan bir pasaj okuyacağız.
Bütün metni okumayacağım ama gelin bir kısmını okuyalım. Bakalım, baştan başlayalım. Ya da dil, din, edebiyatla beraber insanların kültür mirasının özünü oluşturan konuyu, tarihi ele alalım. Komünistler buna da utanmaz bir şekilde müdahalede bulundular. Örnek olarak 9 Ağustos 1944'te Komünist Parti'nin Moskova'daki Merkez Komitesi'nin verdiği yönerge. Partinin Tartar İl Komitesi'nin Tartarya tarihi hakkında bilimsel bir revizyonun yapılması. Gördünüz ve duydunuz. Revizyon. Tartar tarihi hakkında bireysel araştırma yapan tarihçilerin, yazarların ürettiği ciddi hataların ve milliyetçilikle oluşturdukları eksikliklerin ortadan kaldırılması için Tartarya hakkında bilimsel bir revizyon yapılmasını istiyoruz. Başka bir deyişle Tartar tarihi yeniden yazılmalıdır. Açık olalım. Tartar tarihi, Büyük Rus saldırganlığına atıfta bulunulmasını engellemek için, Rusların Tartarlarla gerçek bağını saklamak için yanlışlanmalıdır. Yani revizyonist tarih yeni değil. Bu Cengiz Han ve bunlar bizim Cengiz Han, Batu Han, Timur denilince aklımıza gelenler. Bu 15. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar kitapların Cengiz Han ve karısını nasıl gördüklerini gösteriyor. Biliyorsunuz, Cengiz Han kendisini Türk olarak ifade etmiştir. Bunlar Tartar sanatı ve bence çok güzeller. Size göstermek istediğim diğer ilginç şey ise Tartar mimarisi. İnce ince işlenmiş bir mimari. Bu tarza dünyanın her yerinde rastlamak mümkün. Sadece bu haritaların Büyük Tartarya diye gösterdikleri bölgede değil, her yerde. Bu mimariyi Avustralya'da, Avrupa'da, Asya'da bulabilirsiniz. İnanıyorum ki Çin ve Kuzey Amerika'da da karşımıza çıkacaktır. Hadi buna bir göz atalım. Bu bambaşka soruları da beraberinde getiriyor. Piramitlerde olduğu gibi. Bunlar tüm dünyada var. Sadece tek bir bölgede değil, aralarında bir bağ olmalı. Bu ikisi gerçekten de aynı şey. Biliyorsunuz, piramitler hakkında her zaman şey deriz. Bunları o zaman da inşa edebilmeleri imkansız. Çünkü teknoloji yoktu. O zaman nasıl yaptılar? Bu binaları gördüğümde ben de aynı şeyi düşünmüştüm. İnsanların bu konulardan söz ettiklerini çok duymuyoruz ama şu mimarideki giriflere baksanıza. Kendinize sormanız gereken soru, o insanlar bunları nasıl yaptı? Biliyorsunuz, onların atları ve at arabaları vardı. Ama yeterli seviyede teknolojik araç gerece sahip değillerdi. O zaman bu görkemli binaları nasıl yaptılar? Söylemeliyim ki mimari bilim yıllar içerisinde bozulmuş. Eskiden kesinlikle göz kamaştırıcıymış.
Bunları nasıl yapabildiler ve hepsi birbiriyle nasıl bağlantılı? Başlamak gerekirse piramitlerdeki soruları ben de sordum. Bunları nasıl yaptılar ve neden aynı mimariyi her yerde görüyoruz? Ama bunlar hakkında bir bilgiye ulaşabilmiş değiliz. Gerçekliğini doğrulayamadığım bazı haritalar da var. Daha önce birkaç videoda üstünkörü göstermiştik. İşte buradaki Kuzey Kutbu. Eğer biraz zaman geçirmek isterseniz antik haritalara bakın. Pek çok antik harita Kuzey Kutbu'ndaki toprakları gösteriyor. Şurada Friesland adında bir ada var. Grönland ve İzlanda tarafında ve eğer dikkatlice bakarsanız gerçekten küçük şehirleri, onların isimlerini gösterdiğini görürsünüz. Bu başka bir harita. Buradaki Kuzey Kutbu. Burası da Yengeç Dönencesi. Burası Kuzey Kutbu toprakları ve bunun hakkında kendimize sormamız gereken soru neler oluyor? Tartarya ile ilgili bazı yabancı araştırmacıların makalelerini talep ettik. Türkçe'ye çevirip yayımlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Ben Güneş AKTÜS. Düşünen İnsan kanalından sevgiler.